Merhaba arkadaşlar, bu videoda LMI ve Volfix'ten bahsedeceğim size. Yakın zamanda LMI'nin kampanyası olmuştu. Bunu Twitter'dan duyurmuştum. Bu ara neredeyse aralıksız kampanya şeklinde ilerliyorlar. Bundan fon alan arkadaşlar Volfix kullanarak ancak işlem açabiliyor. Volfix hacim analizinde kullandığımız bir program. Gayet stabil çalışan ve hacim analiziyle uğraşan insanlar için gayet konforlu bir yazılım. Tabii bu programı daha önce kullanmamış olan, tecrübesi olmayan arkadaşlar burada zorlanıyorlar. Ben açıkçası şunu söyleyebilirim. Volfix programını ilk açtığımda herhangi bir chart açmayı başaramamıştım ben de. Videonun başında bu konuya değinelim. Sonra LMI fonundan, genel olarak fonların içeriğinden, kurallarından bahsedelim. Volfix programını açtıktan sonra, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, işte siz LMI'dan bir fon aldığınızda Volfix programını ücretsiz kullanım hakkına sahip oluyorsunuz. Volfix.net'e girdiğinizde burada bir aylık kullanımını kripto alanında 40 dolar, tüm piyasalar içinde 70 dolar olduğunu aylık kullanımını görüyorsunuz. Şimdi LMI'dan fon aldığınızda Volfix'i ücretsiz kullanıyorsunuz. Fakat burada kripto piyasası buna dahil olmuyor. Kripto piyasası haricinde datayı alabiliyorsunuz. Yani burada LMI'da izin verilen varlıklarla ilgili datayı alıyorsunuz. LMI'den fon aldığınızda size bu fon süresince bu ücretsiz bir şekilde Volfix programını ücretsiz kullanım hakkına sahip oluyorsunuz. Yani şimdi burada tam olarak belki doğru bir ifade olmayacak ama mesela bu 70 dolarlık paketi, yani kripto haricinde zaten işlem yapan insanlar mecbur şu 70 dolarlık paketi almak zorunda. Yani örneğin Nasdaq, S&P, Euro dolar, işte altın, petrol vesaire. Yani Forex'te daha çok bildiğiniz varlıklar üzerinde ticaret yapıyorsanız bu 70 dolarlık Volfix'i almanız lazım. Ama şu anki kampanyada zaten işte 45 dolar, 50 dolar civarlarında bir para vererek dataya ve programa ücretsiz sahip oluyorsunuz. Böyle bir avantaj var. Yani Volfix'i doğrudan aylık almaktansa fonu alarak bedavadan bu programa da erişiminiz oluyor. LMI'den fonu aldığınızda size bununla ilgili mail geliyor. Volfix'i indiriyorsunuz, kuruyorsunuz.
Sonra Volfix'in şöyle bir ekranı var. Geliyorsunuz, biz chart diyorsunuz. Bu şekilde grafik açıldıktan sonra şurada trading yazıyor. Trading tıkladığınızda artık burası alım satım için kullanacağınız bir grafik ekranına dönüşüyor. Buradan mesela biz demoyu seçelim. Demo hesabını seçtim. İşte burada simülasyon. Şimdi biz buradan diyelim ki BTC'de işlem yapacağız. MBT seçiyoruz. Yani mikro Bitcoin kontratı. 50 bin dolarlık fonu aldığınızı düşünecek olursak burada 5 kontrata kadar işlem yapılabiliyor. Şimdi burada time frame olarak kullanabilirsiniz. Range bar vesaire, buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Siz genelde piyasada price action vesaire kullanıldığı için zaman dilimlerini kullanacağınızı düşünerekten buradan işte örneğin 15 dakikalık grafiği açalım. Cluster diyelim. Şuradan apply diyelim. Şimdi bizim burada grafiğimiz bu şekilde geldi. Biz peki şu anda bu videoyu çektiğim esnada piyasa kapalı olduğu için datada bir hareketlilik yok. Geçmiş şöyle mesela ayın 5'i diyelim. 5'inden olan grafik gelsin. Ya bu arada bununla ilgili Volfix'in YouTube kanalında video var. İngilizcesi olan arkadaşlar doğrudan oradan izleyebilir. Ben şimdi kısaca buraya değineceğim yani çünkü bu ekranı kullanamayan arkadaşlar olmuş. Şimdi bununla ilgili biz long işleme gireceksek auto buy, eğer short işleme gireceksek auto sell aktif olması lazım burada. Biz işte kısa yol olarak da Alt B, Alt S olarak burada geçiyor. Mesela ben auto buy dediğimde gelip işte burada kontrat sayısı 5 olarak ayarlı. Örneğin işte bir kontrat dedim. Gelip buraya tıkladığımda istediğim fiyat düzeyine emrimi yerleştirmek için bir sembol geliyor. Tekrar tıkladığımda buraya bir adet buy limit koymak istiyor musun bu fiyat düzeyine? Evet dediğimde buraya bu emri koyuyorum. İstediğim zaman üstüne bir kere tıklayıp aşağı yukarı istediğim yere bu emri taşıyabilirim. Burada buy limit bu şekilde bir emir yerleştirmiş oluyoruz. Şuraya da baktığımızda limit emir olarak görünüyor. Yine bu işaretliyken ben fiyatın üzerinde bir noktaya koyarsam da Bunu da stop emir olarak algılıyor. Çünkü neden? Ben bir short emrinin kapatmak için, stop olmak için buy emir koymam lazım. Tersi işlemle kapattığım için bunu da stop emir olarak algıladı. Cancel all dediğimde açık olan bütün emirlerimi iptal ediyor. Yine açık olan bir işlemim varsa trade out diyebilirim, kapatabilirim. Trade out all dediğimde de açık olan farklı paritelerdeki varlıklardaki işlemlerimin hepsi kapanır. Onun dışında buradan tetikleme emri koyabiliyoruz. Buy trigger dediğimizde işte fiyat şurayı kırdığında ben retestinden gelip işleme gireceğim. Önce fiyatın tetikleme fiyatına ulaşması lazım. Sonrasında bu fiyat düzeyinde de emrim yerleştirilmiş olacak. İşte fiyat kırdı, tetiklendi emrim ve retestinde işleme girdim gibi benim kullanmadığım bir alan burası. Yani tetikleme emri koyabiliyorsun. Buradan da doğrudan işte buy market dediğimde bir lot market buy alıyor musun? Market buy satıyor musun? Bu var. Bunun dışında şurayı 10 yaptığımızda bu alandan mesela işte yüzde olarak ayarladığınızı düşünürsek, mesela işte %1'e geldiğinde işlemin %60'ını kapatalım. Take profit işte %2 hareket olduğunda %20'sini kapatalım şeklinde, %1'de de stopum yerleştirilsin şeklinde. Buradan da şunu seçtiğimizde stop emri eğer gerçekleşirse take profitler iptal olacak. Ya da take profit herhangi bir take profit emrine ulaşıldığında o miktarda stop emrini kaldırmak üzere 1'e 1.6 RR'ımız oluyormuş. Bunu gösteriyor. Buradan istersek bunu pip olarak da ayarlayabiliriz. Yani yüzde olarak da ayarlayabiliriz. Bunu işte Bitcoin'de yüzde olarak tercih edilebilir belki. Belki S&P, Nasdaq gibi ya da işte altın, petrol vesairede bunu yüzde olarak değil de belki pip olarak kullanmayı tercih edebilirsiniz. Onun dışında yani bu ekran bu şekilde genel hatlarıyla. Buradan işte yakınlaştığımızda da buradaki şöyle yapalım, şunun şurayı biraz arttıralım, daha düzgün bir data gelsin önümüze. Burada da işte hangi fiyat düzeyinde kaç kontrat alınmış, satılmış onları görebiliriz. Burada şu üstteki değerleri kapatmak için de Şuradan COT dersek şunu off diyelim, apply, onlar da kapanır. Bu şekilde işlemlerinizi yürütebilirsiniz. Dediğim gibi şu an piyasa kapalı olduğu için herhangi bir fiyatta hareket yok. Fona gelecek olursak da şimdi fonda şöyle bir durum var. Burada kar hedefi baktığınız zaman %6, yani 100 binde 6 bin, işte 50 binde 3000 şeklinde ilerliyor. Burada işte genel olarak %6 düzeyinde bir kar hedefi var. Burada maksimum günlük bu arada kayıp limiti yok. Maksimum drawdown'unuz var. Burada maksimum düşebileceğiniz şu medium paket bu yönden avantajlı. Yani sizin kar hedefiniz 3000 ama 2500 dolar geriye düşme hakkınız da var. Burada mesela neredeyse birebir bir oran varken burada 6000'e 3000, yarı yarıya gibi bir oran var. Burada 9000'e 5000. Şimdi buradaki toplam paketler içinde en mantıklı olan medium. İkincisi ise max. Max neden avantajlı? Max'ta da şöyle neredeyse hani yarısından biraz daha fazla bir drawdown hakkınız var. Bir de 15 lotluk işlem hakkınız var. Normalde mesela işte medium paket aldığınız zaten 5 lotluk işlem açmayın yani. Mikro işlem, mikro lotlarla mesela mikro lot dediğim şey şöyle: S&P'de mesela bir lot mikrosunda 10 lota denk geliyor. Yani siz mikro olarak işlem açtığınızda 50 kontrat açabiliyorsunuz ama normalinde 5 kontrat açabiliyorsunuz. Yani siz burada S&P'de vesaire işlem yapıyorsanız zaten bir kontrat, hani mikroda yapıyorsanız işte maksimum 15 kontrata kadar falan kullanabilirsiniz. Yani bu yoksa bir anda hesap patlayıverir. Ama zaten şeyde Bitcoin'de mikrosunda işlem yapmanıza izin veriyor. Yani mikroda 5 lotluk şey pozisyon açabiliyorsunuz. Bu da 0.50 BTC'ye denk geliyor. Bu belki bir noktada hani işte dar stop kullanarak işlem alan kişiler için düşük kalabilir. Yani buradaki 15 lot, belki yine 15 lot kullanmazsınız, 10 kullanırsınız ama Bitcoin'de işlem yapacak olanlar için bu paket mantıklı. Burada baktığınızda zaten 175 dolar, işte %40 şu anda indirim var. Bu yani 100 dolara kadar düşmüş oluyor. O yönüyle bu hani ben %90 Bitcoin'de işlem yaparım diyen birisi için bu mantıklı. Ama işte altın, petrol, İşte euro dolar vesaire gibi şeylerde işlem yapacaksanız bundan bir tane alacağınıza bundan iki tane, üç tane alın. Zaten 5 hesaba kadar izin veriyorlar. Bundan 2-3 tane alın. Ayrı ayrı yönetin. Hem birden fazla elinizde fon olursa trade'de psikolojik olarak da daha rahat hareket edersiniz. Bir tanesinde zarar ettiğinizde belki diğerinde kar yapıp ilerlerken o noktada işte intikam trade'i gibi vesaire işlemlere girmeden psikolojinizi daha rahat yönetirsiniz. Buranın şey yönünden çok büyük avantajı var, yani fiyat yönünden. Dezavantajlar da var, avantajlar da var. Yani burada futures Amerikan vadelilerinde işlem yapmanız sizi bazı noktalarda zorlayabilir. İşte hafta sonu işlem yapmıyorsunuz ya da Amerika tatilse işlem yapmıyorsunuz gibi durumlar var. Onun dışında işte Türkiye saatiyle 12 ile 1 arasında Bitcoin'de piyasa kapalı burada gibi durumlar var. Fakat fiyatı çok uygun, yani burada 50 dolara 50 bin dolarlık fon alabiliyorsunuz. Yani düşük bütçeniz varsa burada belli bir para çekimi yaptıktan sonra gidin isterseniz diğer fon şirketlerinden fon alın. Yani mesela işte FTMO var. FTMO. Baktığımızda şimdi şuradan bir kıyaslama yaparsak mesela örneğin işte 150 bin dolar. Gerçi orada 150 bin dolar var mıydı? Şuradan bir bakalım ne vardı orada. Şimdi burada mesela 100 bin var ya da şu 50 bin üzerinden gidelim. 50 bin, yani 50 bin dolarlık fon için 345 dolar istiyor. Hatta 345 euro istiyor sanırım. Biz bunun için diğer tarafta şu anda işte 47 dolar civarında bir paraya bunu alabiliyoruz. Burada başka ne var? İşte iki aşama var burada. Yani ne yapacaksınız? Önce %10 bir kazanç elde edeceksiniz. İkinci aşamada da %5 kazanç elde edeceksiniz ki iki aşamaya geçtikten sonra fonlanacaksınız. LMI'da sadece %6 kazançla fonlanan hesaba geçmiş oluyorsunuz. Burada günlük kayıp limiti var. Diğer tarafta yoktu. Onun dışında 5000 kazanç hedefi var. Bizimkinde 3000'di. Maksimum drawdown 5000'e 5000 1'e 1 gibi bir durum var burada. Bizimkinde de 3000'e 2500. Orada da 1'e 1 gibi durum var. Minimum trade günü 4 gün diyor.
LMI'da 2 gün yeterli bunun için. Ondan sonra buralarda neredeyse tamamında inanılmaz bir avantajı var LMI'nin. Özellikle yani şurada ben kaç tane yapıyor? 7 tane fon alabiliyorum 50 bin dolarlık. Burada bir tane alabiliyorum. Yani ve burada herhangi birini işte herhangi bir 5000 dolar ya da 2500 dolar zarar limitlerini açtığımda hesap patlıyor. Öbür tarafta ben bu parayla 7 kere şansımı deneyebiliyorum. Tek aşamada %6 karı hedefleyerek. Yani buranın avantajı ne olabilir? Tek avantajı zaman limiti yok. LMI'de ne vardı? Burada 30 gün süreniz var. Yani buradaki mini haricinde diğerlerini 30 gün diyebiliriz. Mini de 15 gün. Peki 30 gün kafaları karıştırabiliyor. 30 gündeki muhabbet nedir? Yani şu şekilde. Ya ben işte 30. günde diyelim ki benim burada medium paket üzerinden yine konuşalım. İşte 2800 dolar kârdayım ve 30. gündeyim. Yani benim bütün emeğim boşa mı gitti? Hayır. Ben sadece burada 50 dolar daha ödeyerek 30 gün daha alabiliyorum. Ve 2800 dolarlık karımın üzerinden devam ettirebiliyorum. Yani burada 30 gün sonunda illa her şey bitecek diye bir şey yok. Yani siz normal tradinginizi yapacaksınız. 30 gün içinde %6 kazanmaya çalışacaksınız. Hesabınızı %6 büyütmeye çalışacaksınız. Eğer ki işte dediğim gibi yani 2500 dolar kâra geldim ve benim günüm doldu. Ne olacak bu 2500 dolar, bir aylık emeğim boşa mı gitti? Gitmedi. Bir 50 dolar ödüyorsunuz. Sürenize 30 gün daha ekleniyor ve kaldığınız yerden bütün şartlar aynı kaldığı şekilde devam ediyor. Sadece süreniz 30 gün daha uzuyor. Bunun dışında bahsedeceğimiz burada bir şey var mı? Yani herhangi bir kuralı ihlal ettiğinizde yeniden başlatma butonuna basarak başlatabilirsiniz. Yani siz burada işte bunun normaldeki fiyatı 78 dolar ya. Siz indirimle bunu gerçi şu anda hani 47 dolar alıyorsunuz. Kampanyada bitmiş olduğunu düşünelim. Şimdi siz işte günlük zararı mesela günlük zarar yoktu pardon. Yani 2500 dolar zarar ettiniz ve hesap patladı. Bu noktada mesela ama ne oldu? İşte 5 gün geçmişti. Hala 25 gününüz var.
Yeniden almak isteseniz 78 dolar ama orada yeniden başlatma isteğinde bulunup 50 dolar ödeyerek tekrar 2500 dolar zarar siliniyor ve sıfırdan başlayarak sadece kalan gün üzerinden işte 25 gün kalan gün üzerinden devam edebiliyorsunuz gibi bir durum var. Ama işte gün fazla kalmadıysa yeniden başlatmak da çok mantıklı olmayabilir. Bunun dışında toplamda 30 bin dolara kadar çekimlerin %100'ünü siz alıyorsunuz. 30 bin doların üzerindeki çekimin 90'a 10 şeklinde bölüşülüyor. Burada FTO'da yanlış bilmiyorsam 80'e 20 bu oran. Onun dışında başka yani Volfix'ten bahsettik. Kripto ben şu anda bunu sormadım ama şeyde yazdığı kadarıyla yardım merkezinde kar çekiminde eğer isterseniz kripto para üzerinden de ödeme yapılacağı yazıyor. Kazancımı nasıl çekerimi tıklayalım. Bölgenizde standart para çekme yöntemleri mevcut değilse para çekme işlemi kripto para biriminde işlenecektir diye belirtilmiş. Gelen sorulardan ürünler. Burada mesela SM yani şey olarak şöyle mesela euro dolar paritesi burada nedir? 6E. Bunların kodlarına gelip buradan bakacaksınız. Yani 6E mesela çok kullanılanlardan hani örneğin işte S&P SP500 değil burada. S. Bunun mikrosu ne? MES. Siz işlem yaparken neyle işlem yapacaksınız? MES ile işlem yapacaksınız. 1 MES 0.1 S yani 10 tane MES bir tane S yapıyor. Şimdi mikro Bitcoin MBT, Ethereum MET bu kodlarla işte ham petrol CL, onun dışında yine petrolde de mikrosunu kullanın. Mikro MCL'yi kullanın. Onun dışında domuz, sığır bunlara geçelim. Fasulye bunları da geç. Altın GC var. Bunun da mikrosunda işlem yapın. MGC. Burada tabi işlem yoğunluğu en yüksek kontratı seçmeniz faydanız olacaktır. İşte gümüş. Onun dışında yani future alanında fon sağlayan şirketlerde genelde sadece bu Amerika oluyor. Avrupa olmuyor. Ama burada ayrıca FTX da var.
Yani FDAX'da değil de siz burada tabii FDAX'da işlem yapacaksanız geleceksiniz, mikrosunda işlem yapacaksınız. Yani burada bir mikro DAX 0.1 mini DAX'a denk geliyor. Bu şekilde işte buradan Eurobond'da belki işlem yapmak isteyen olabilir. Burada gelip bunları dolaşın, inceleyin. Yani gelip buradan mesela S&P'ye tıkladığım zaman CME açılıyor. Burada işte çalışma saatleri vesairesi hepsi var. Burada bir tik 0.25'tir. Yani 4 tik 1 puana denk gelir. Yani 1 puan da 50 dolara denk gelir. Yani 1 puanlık bir hareket 50 dolar. Ondan sonra yani işte burada işlem yaparken örneğin 3 puanlık bir stop koyduğunuzda bir lotta 150 dolar risk etmiş olursunuz. 10 mikro S&P kontratında işlem açtığınızda yine 150 dolar risk etmiş olursunuz. Mikroda işlem yapmanın bir avantajı da şu olacaktır. Mesela bir kontrat açtığınızda bunun ya tamamını kapatacaksınız ya devam edeceksiniz. Fakat 10 kontrat mikroda işlem açtığınızda işte TP1, TP2 diye ayırıp yani işte üçünü bir yerde kapatıp dördünü bir yerde kapatıp gibi parçalı satışlarla işleminizi kapatabilirsiniz. Başka bahsedeceğimiz burada hafta içi pozisyonları taşıyabiliyorsunuz. Yalnız burada bazı açıklamalar var. Bunları okumanız lazım. Ben normalde S&P ve Bitcoin'deki işlemlerimde ne oldu? Gecelik olarak ben bu işlemleri taşıyabildim ama mesela cuma akşamı piyasa kapanırken açık olan pozisyonlar otomatik olarak kapanıyor. Yani cumadan pazartesiye pozisyon taşıyamıyorsunuz. Öyle bir durum var. Yani burada açıkçası şöyle söyleyeyim. Yani fon aldıktan sonra ya da almadan önce burada bütün adımları okuyun. Yani şartlar nedir vesaire. Şimdi çok fazla böyle detaylı bir soru da açıkçası gelmedi. Hani doğrudan cevaplayabileceğim başka bir soru da yok galiba. Genel şöyle bir toparlarsak. Şimdi doğrudan buradan hiç tecrübeniz yoksa işte fon alın vesaire demiyorum. Yani muhakkak bir tecrübeniz olması lazım. Bu tecrübeyi ne yapacaksınız? İşte YouTube'da yüzlerce video var. Girin işte price action bilmem ne vesaire.
Onun dışında işte hacim analizi ile ilgili eğitimler var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Yani İngilizcesi olan arkadaşlar için zaten kaynak sınırsız. Şimdi yapay zeka ile birlikte gerçi İngilizce bilmeyen arkadaşlar da şey yapabilir. Mesela buradan ya ben işte Volfix'in kendisinden eğitim alacağım derseniz gelip buradan eğitim alabilirsiniz. Şurada bakalım. İngilizce 10 saatin üzerinde 16 videoluk bir eğitimleri var. Bunun fiyatı ne kadarmış? Yani 1290 euroluk bir eğitim bu. Yani tabii daha uyguna eğitimler var. Yani gidip de 1290 euroya bu eğitimi almanız şart değil. Onun dışında Volfix'in YouTube kanalına girin. Oradaki videoları izleyin. Yani bir şekilde bir stratejiyi geliştirdikten sonra gelin Volfix'te demo hesapta bir süre takılın. Emir bırakmayı, stop kullanmayı vesaire ayarları genel olarak öğrenin. Sonrasında LMI'dan gelip buradan, yani benim ilk etapta tavsiye edeceğim kendiniz denemeniz için medium paket olur. Deneyimliyseniz zaten halihazırda ve özellikle Bitcoin'de ticaret yapacaksanız bu 150 bin dolarlığı alabilirsiniz. Bütçeniz kısıtlıysa bundan alın. Ondan sonra işte hatta şundan bir tane alacağınıza 2-3 tane medium paket alın. Başlangıç tarihini de istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Atıyorum işte ayın 11'inde bir tanesi başlasın. Bir tanesi ayın 18'inde başlasın. Bir tanesi de ayın 25'inde başlasın diye indirim döneminde 3 tane alıp böyle farklı zamanlarda başlayan paketleriniz olabilir. Görüşmek üzere.